Bayat Köyü'nü şöyle arkadaşlar size göstermek istiyorum. Köyünü özleyenlere şuradan daha güzel gözükür. Şu yukarıdan çekelim. Bayat Köyü gerçekten gelişmiş bir köy. Evler falan şehir yapısına uygun. Hoş bulduk. Şöyle Bayat Köylü arkadaşlarımız köyünü görmüş olsun. Hop, sizi göstermeden şöyle dönelim. Şurayı gösterelim. Şöyle burada kahveleri, muhtarlığı var. Camisi burada arkadaşlar. Güzel bir köy. Gayet de gelişmiş bir köy. Evler hep yeni yapılmış. Güzel evler var.